Sayın Tepebaşı Belediye Başkanımız, değerli yarışmacılarımız ve misafirlerimiz. Yaşam Porsuk'ta temalı ESBALDER Tatlısu Kefali Yakalama Yarışmamız sona ermiştir. Ödül törenimize hoş geldiniz. Ödül törenimize başlamadan önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş Türk büyükleri ve aziz şehitlerimiz adına saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Buyurun.
Teşekkürler. Değerli misafirlerimiz ve yarışmacılarımız, Sayın Başkanım. Yaşam Porsuk'ta teması ile düzenlediğimiz ESBALDER Tatlısu Kefali Spin yarışmamızın sonuna geldik. Sabah saat 6'da başlayan yarışmamızda 13 bayan, 16 çocuk, 74 yarışmacı ile toplam 103 kişi Kanlıkavak Parkımızda oltalarını su ile buluşturdu. Emek veren ve mücadele eden tüm yarışmacılarımızı ESBALDER olarak tebrik ediyoruz. ESBALDER olarak bu yarışmada amacımız güzel şehrimiz Eskişehir'in tam ortasından ikiye ayıran Porsuk Çayı'nda yapılan nehir balıkçılığı kültürünü öncelikle halkımıza ve daha sonra da farklı şehirlerden gelen yarışmacılarımızı tanıtmaktı. Bugün Kanlıkavak Parkı'nda Ankara, Afyon, Konya Seydişehir, Kütahya, Denizli, Sakarya, İnegöl, İstanbul, Amasya, Bozüyük şehirlerimizden gelen sporcularımızla birlikte tam 10 farklı ilden yarışmacımız vardı. Olta balıkçılığının nasıl bir birleştirici güç olduğunu göstermiş olduk. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, değerli misafirlerimiz, bugün burada yapılan bu etkinliğin öncesinde çok büyük emekler var. Bu emekleri sağlayan tüm ESBALDER üyelerimizi bir buraya alabilir miyim lütfen? Emekleri ödenmez. Tüm ESBALDER üyelerimizi şöyle bir alayım. Emek veren arkadaşlarımızı bir alkışlayalım. Şöyle gelin arkadaşlar. Şöyle gelin, şöyle gelin arkadaşlar. Şöyle gelin. Bu tarafa geçin şöyle.
Evet arkadaşlar, 2 gün boyunca uyku bile uyumadınız. Buradaki misafirlerimizi ağırlamak için biz bir ay önceden başladık çalışmalara. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun arkadaşlar. Üyelerimize bir alkış rica edeceğim bu organizasyonu sağladıkları için, çalıştıkları için. Emekleriniz ödenmez. Daha sonra bir onurlandırma da yapacağız tabii ki. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Değerli başkanım ve sayın misafirlerim, burada 10 farklı ilden yarışmacı var derken bizler tabii ki bu yarışmaları yalnız yapmıyoruz. Bizlere destek veren derneklerimiz sağ olsunlar, sponsorlarımız sağ olsunlar. Onlar da bize her çağırdığımızda geliyorlar. Eskişehir'in güzelliklerini hep beraber paylaşıyoruz. Biz de onların illerine gidiyoruz. Şimdi burada olan Asoplar Derneği Başkanımız Sayın Gökhan Konu'yu çağırıyorum. Asof Başkan Yardımcısı, Samader Dernek Başkanı Sayın Semih Kolçak. Semih Başkanım böyle alabilir miyim? İnopter Derneği Başkan Yardımcısı Ertan Günay. Savapter'den yani Konya Seydişehir'den İhsan Başkanım çocuğu rahatsızlandığı için o aramızda olamadı maalesef. Sinapter Yönetim Kurulu Üyesi Özden Aydın Şimşek. Küsopler Derneğimizden İsmail Gültekin Başkanım. Genolder Derneğimizden Gökhan Delibaş Başkanım. Burada mı Gökhan Başkanım? Tamam. Oltacılar Derneği'nden Hakkı Armancık Başkanım. Rastgele Der Aziz Can Şekercan Başkanım. Ankara'dan geliyorlar kendileri. Çok teşekkür ediyoruz. Dark Dorlon Arama Kurtarma Abdullah Aydıngör Başkanım. Burada mısınız başkanım? Kısaplar'dan Aykut Akbulut Başkanım burada mı? Sait Başkanım seni de böyle alabilir miyim? İSOP'ler Başkanımız Erol Özçü. Sayın Başkanım burada mı?
Hah, hoş geldin başkanım. Değerli başkanlarım, plaketlerimizi hazırlayabilir miyiz? Tabii ki değerli başkanlarım hep beraber bir fotoğraf verelim. Söz almak isteyen varsa başkanlarım, konuşmak isteyen varsa. Tabii, buyur Sayın Başkanım, şöyle alacağım seni.
Ben Kütahya Olta Balıkçıları Onursal Başkanı Sait Erkaya. Her zaman olduğu gibi bu senede artık söyleyecek söz de bulamıyorum. Değerli başkanım ve üyelerine çok teşekkür ediyorum. Böyle etkinliklerin devam etmesini diliyorum. Çok güzel bir etkinlik oldu. Yani sınıfının en üstü diyebilirim. Herkese teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım çok teşekkür ederim. Değerli başkanlarım, plaketlerinizi daha sonra takdim etsem değerli Sayın Belediye Başkanımızı daha çok meşgul etmemek için daha sonra takdim edeceğim. Çok teşekkür ederim. Bu kadar mı arkadaşlarımıza? Evet. Şimdi bize burada bugün sponsor olan firmalarımız ana sponsorumuz Pilot Garaj Oto Ekspertiz, Fuji, Fishing Moda, Shimano, Pandora, Stüdyo İdris Fotoğrafçılık, Renat Karp, Maya Bakery Pastry, Pınar Süt, Kömbe Fishing, Truva, Spines, Aykut Av, Tutangalar, Mutlu Balıkçılar, Nedim Bakan, Fırat Av Market, Rastgele Av Bayi, Ada Fishing, Aksoylar Ambalaj, Sucular Odamıza çok teşekkür ediyoruz. Damla Offset'e ayrıca teşekkür ediyoruz ve can güvenliğini sağlayan sevgili DAK üyelerine, Doğruyan Arama Kurtarma üyelerine çok çok teşekkür ediyoruz. Burada ayrı bir parantez açmak istiyorum. Tutangalar grubundan Hakan Kılıç arkadaşımız sağ olsun. Bugün yarışmamızda yaptığımız elektronik yazılımın sahibi. Hiç düşünmeden bize kendisi bu yazılımı paylaşmamıza izin verdi. Kendisine bir kere daha teşekkür ediyorum. Tüm Tutangalara çok teşekkürler. Pilot Garajı Oto Ekspertiz ana sponsorumuza ona ayrı bir teşekkür edeceğiz. Zaten Bağ arkadaşımız da ödüllendireceğiz. <laughs> Evet. Gelelim yarışmamızın üçüncü, ikinci ve birincisine.
En çok balık üçüncüsü. İki balık 49 santimde Sayın Gökhan Delibaş. En çok balık üçüncüsü. Gökhan Başkan buyur. En çok balık ikincisi Ömer Demir. İki balıkla 56.8 santim. Ömer Bey buyurun. Yerinizi alalım. Oraya alalım. Sen verme abi, sen verme.
Evet. En çok balık birincisi. Ciddi bir fark atmış. Emir Sıraç'ta 5 balık. 109.3 santim. Tebrikler Emir. Değerli başkanım, Sayın Başkanım Ahmet Bey. Sizi böyle alabilir miyim? Turgut Bey, lütfen sizleri de böyle alayım.
En büyük balık birincisi başkanı, en çok balık birincisi. Aynen birinci arkadaşımıza veriyoruz. Madalyasını takalım. Başkanın olduğu yerde devam edin, ben burada durdum. Öyle mi? Tamam, tamam olur. O seninki. Değerli Başkanımız Sayın Ahmet Ataç'ın ellerinden ödüllerini alıyorlar kendileri. Çok teşekkür ediyoruz. Başkanım bir iki söz etmek isterseniz buyurun.
Çok değerli dostlar, Esbalder'in bu düzenlediği yarışma gerçekten şehirde çok büyük yankılar uyandırdı. Burada yaklaşık biraz önce saydım 12 tane başkan var tahmin ediyorum. 11'i diğer şehirlerimizden gelmiş konuklarımız. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Biraz önce başkandan bir takım bilgiler aldım. Bu Porsuk Nehrimizde kefal yarışması bu. Burada yakalanan balığın boyları yakalandığı esnada dijital sistemle merkeze ulaştırıyorlar. Ve yani yolda gelirken bir kazaya uğramasın düşüncesiyle son derece önemli bir karar da alınmış ve güzel bir işlem yapılmış. Burada ben emeği geçen bütün ESBALDER üyelerine, konuk başkanlarımıza, katılan çok değerli dostlarımıza sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Böyle bir yarışma inanın yapılması, gene başkanımız anlattı, en az bir ay gibi bir süreci alıyor ve bu da kolay bir süreç değil. Bir takım resmi engellemeler de olmuş. Onları da söylemeden edemiyorum. Burada yapılacak işler olumsuz şeyler değil. Son, son derece bir aktif etkinlik ve bir spor dalıdır. Bu açıdan tekrar tekrar hepinizi kutluyorum. Her zaman yanınızdayım arkadaşlar.
Değerli başkanım, çok teşekkür ederim. Şöyle bir fotoğraf alalım. En büyük balık birincimiz değerli arkadaşımız Baha Sabahi. Tebrikler.
Üçe kadar sayacağız. Sonra hep birlikte balık bitmesin diyeceğiz. Siz sayın. Balık bitmesin.
Sayın Başkanım, size layık değil ama bizim de bu bir teşekkür plaketimiz. Ya ne demek, olur mu? Olur mu başkanım? Olur mu başkanım? Lütfen ya. Çok teşekkür ederim. Sizin varlığınız yeter.
Buyurun başkanım.
Ne diyoruz? Ne diyoruz?
Balık bitmesin.
Balık bitmesin.
Bir de ne vardı? Tutangalar ne yapar?
Yakalar ve salar.
Hadi bakalım.
Hadi bismillah. Hadi koçum, hadi git. Hadi.
Hop güle güle.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.